Burnu akan da bu sırada. Ateşi olan da. Koronavirüs vaka sayıları 65 bini geçti.
Koronavirüs başvurularında çok ciddi artış var. Bununla beraber gribal semptomlarda ciddi bir artış var. Aslında iki salgını beraber yaşıyoruz.
Vatandaşlar test yaptırmak için sıraya girdi ancak
Vaka sayılarının artmasıyla birlikte İstanbul'daki hastanelerin önünde uzun PCR kuyrukları oluştu. Ancak uzmanların bazı uyarıları var. Semptomsuzlar gelip bu noktada PCR testi olmaya çalışırken ne yazık ki koronavirüs kapabilir.
Gelen hastalarımızın büyük bir çoğunluğu semptomu olmadığı halde gelip test yaptırmak istemeleridir. Burada da şöyle bir sıkıntımız var, korkumuz var. Siz bir tedirginlikten dolayı test yapmaya geliyorsunuz ama burada Covid kapma şansımız maalesef olabilir. Çünkü insanların hepsi maske ve mesafe kuralına uymamaktadır.
Koronavirüs Bilim Kurulu yeni kararlar aldı. Uzun karantina süreleri sona erdi. İzolasyonun 5. gününde negatif olmanız yeterli.
Dünya Sağlık Örgütü'nün de desteklediği bir değişiklik. Birkaç tane şey var. Hem çalışan nüfusun çok fazla etkilenmesi bu işten, hem de varyantın değişmesinden kaynaklanan bir durum var. Yani Omikron'un yeni bir geçiş paradigması ve yeni bir geçiş stratejisi var. Aynı zamanda daha önceki varyantlarında ona göre bir etkinliği ve bulaşma süreleri var. Çok daha uzun süre bulaş kalabiliyor ve çok daha ağır enfeksiyonlar yapabiliyordu. Tabii ki bunlar yeni varyantın getirdiği net olmayan bilgiler ışığında var olan değişiklikler.
Vaka sayılarının artmasıyla uzmanlar maskeleri bir kez daha hatırlatma ihtiyacını hissetti. Üstelik bu kez çift maske.
Burada birincisi standartlara uygun, TS standartına uygun ve C standartına uygun maskeler olması lazım. Yani cerrahi maskelerin bu standartlara uygun olması lazım. İkincisi ise şimdi şöyle bir maske açıkçası çok güven vermeyen, bezden yapılmış, yani hani iki iplik denildiği şeylerin, tekstilcilerin hiçbir şekilde koruyuculuğu olmayan, sadece ağzınızı kapatacak olan bir maske. Ağzınızı görmesini engeller.